Merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karantinada kamerada iyi görünüp iyi bir iş görüşmesi vermek için güzel bir makyaj hazırladım. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için eğer kanalıma abone olur ve eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı da mutlulukla okurum ve beklerim. Çok da mutlu olurum yorum yaparsanız. Şimdi hazırsak videoya geçelim. Evet, şimdi bugün karantinada, <laughs> malum hepimiz karantinadayız ve güzel bir iş görüşmesi makyajı hazırlamak istedim ama bu iş görüşmesi makyajının bir farkı var. Şöyle ki hepimiz karantinada olduğumuz için, çoğumuz evden çalıştığımız için kameralarda iyi görünmek adına farklı teknikleri olan bir makyaj hazırladım ben bugün sizlere. Bu makyajda şöyle bir teknik uyguladık. Şimdi kameralar genellikle bilgisayar kameraları özellikle bozuk pikselli oluyorlar ve bilgisayar kamerasını kullanmamız gereken durumlar oluyor. Kamera olarak. Telefon kameraları nispeten çok daha iyi çekim yapıyor ama bilgisayar kameraları özellikle kötü çekimler yapıyorlar. Şimdi şöyle bir kuralımız var. Işık kuralı. Bir kamera sizin makyajınızın %30'unu emiyor. Şu anda güzellik kanallarında ve benim de şu anda çektiğim şekilde izlediğinizde aslında siz tüm renkleri tamamıyla algılayabiliyorsunuz. Çünkü çoğumuz gün ışığı kullanıyoruz ya da softbox kullanıyoruz. Dolayısıyla ışık tam olarak yansıyor ve siz olması gereken renkleri olması gerektiği gibi görebiliyorsunuz. Ama bilgisayar kameralarında maalesef bu böyle olmuyor. Dolayısıyla da daha derin kontürler, bir tık daha fazla boyamak gerekiyor belki de yüzü. Bu sahnede de böyledir. Işıklar çok emdiği için bütün makyajı ve renkleri. Dolayısıyla biz bir tık fazla sürerek çıkarız mesela sahneye. Aynı mantıkla ben bugün size o yüzden şöyle farz ettim. Bir iş görüşmemiz var. Yüz yüze görüşemiyoruz. Webcam üzerinden görüşeceğiz, kamera üzerinden görüşeceğiz ve bu makyaja nasıl hazırlanılır, nasıl renkler kullanılır? Her şeyden önce ben dünyanın en basit topuzunu yaptım gördüğünüz üzere. Şöyle arkasını da göstereyim size. Saçımı at kuyruğu topladıktan sonra önden şu ikisini ayırdım ve saçımın içine soktum. Bu saçın detaylarını önümüzdeki günlerde sizinle video olarak paylaşacağım. Çünkü bu saça şal bağlamada da çok işe yarayan bir model. O yüzden çok rahat kullanabileceğiniz ve çok basit olan bir model olduğu için eliniz alışkın olmasa bile yapabileceğiniz bir saç. Bir kere her şeyden önce böyle basit şeyler seçmekte her zaman fayda var. Beyaz giymemenizi öneririm.
Gene aynı sebepten, ışık yansıtması sebebinden olabildiğince uçuk tonlarda kıyafetler giyerseniz ve öyle bir makyaj yaparsanız daha sağlıklı olur. Şimdi ben normalde buğday tenliyim ama olduğumdan daha açık tenli algılandığım için ve soğuk alt tonlu bir cilde sahip olduğum için bir tık daha koyu nude'lara gittim. Ama siz daha açık nude'lara gidebilirsiniz. Esmerseniz pembelere yönelebilirsiniz. Bunlar kesinlikle daha sağlıklı gösterir sizi. Olabildiğince sağlıklı göründüğümüz ve şık görünebileceğimiz bir makyaj olacak bu. Çok basit halka küpeler tercih ettim ve basit bir kolye. Çünkü şimdi sizi dinlerken insanlar karşıdan ne taktınız, ne yaptınız, ne ettiniz bunlara da bakacaklar. Hele ki bu bir iş görüşmesi ise emin olun ki bunlara ekstra dikkat edecekler. Ha, normal bir toplantı görüşmesi ise evet, bunlara arkadaşlarınız çok dikkat etmeyebilir ama bunda da gene şuna dikkat edin. Mesela şangırtılı bir küpe takmamaya dikkat edin. Yüzünüzü her çevirdiğinizde şangır şungur ötmemesine özen gösterirseniz daha sağlıklı iletişim kurarsınız. Şimdi makyajımı anlatmaya başlıyorum. Her şeyden önce cildime ben bir baz sürdüm. Bazı niye sürdüm? Hem cildim daha nemlensin istedim. Hem daha sağlıklı görünsün istedim. Bu yüzden de NYX'in Angel Veil bazını kullandım. Bu hem nemlendiren bir baz hem de eğer gözenekleriniz varsa, cildinizde kusurlar varsa bunları bir tık, çok da olmasa, bu gözenek kapatıcı bazlar kadar olmasa da blurlayan bir baz. Hemen arkasından ben bugün HD bir fondöten kullandım. Ama size HD fondöten kullanmak istemezseniz eğer bir önerim daha olacak. Ben Catrice'in HD bazını kullandım bugün. Ve kapatıcı olarak ben Fit Me kullandım. Benim kullandığım renk 10 numarası. Benim fondöten rengime çok yakın bir renk. O yüzden onu kullandım. Kontür yaptım tabii ki bol bol. Bunun için de Elf'in kontür paletini kullandım. Bu tek renk zaten. Yani gidip almak istediğinizde bu rengi alacaksınızdır çok yüksek ihtimalle. Ve gene Elf'in allık paletini kullandım. Bu dark olan palet. İsterseniz bunun bir açık tonu da var. Ben bu iki paleti çok sık kullanıyorum ve çok severek kullanıyorum. Çünkü çok opaklar. Hem şeftali tonları var mesela allık paletinde, hem pembe tonları var.
Videoda göreceksiniz araya giren görüntülerde. Bu kontür paletinin içindeki iki pudrayı ben göz altlarımı sabitlemekte ve yüzümü sabitlemekte de kullanıyorum. Çok ince pudralar, kalıp gibi durmayan pudralar, cildinizle güzel buluşan pudralar. Yani en azından benim cildimle çok iyi buluştuğu için ben bunları kullanıyorum ama siz tamamen bir pudra kullanmak isterseniz gene Fit Me önereceğim ben. Gayet başarılı, sakin bir ne denir? Pudradır. <laughs> Ne denir? Pudradır. Evet. Göz paletimde de hepimizin yüzyıllardır artık resmi far paleti <laughs> olan Wet n Wild'ın ben Comfort Zone paletini kullandım. Comfort Zone paletinden bu renkle bütün göz kapağımı boyadım. Zaten ekranda görüyorsunuz. Ve gözümün ortasına şu pembeyle aydınlatma yaptım. Cildime ben bir mist sıktım. Essence'in mat olanını sıktım. Çünkü neden mat olanını sıktım? Aydınlık verenini sıkmadım. Kamera mantığı gene HD'nin olabildiğince ya saten bitişli olması lazım cildimizdeki ürünlerin ya da mat olması lazım. Gene ışık yansıtma mevzundan ötürü. O yüzden de ben mat olan versiyonu tercih ettim. Bunun aydınlık versiyonu da var ama çok başarılı mistler olduklarını söyleyemeyeceğim. Elimde o vardı. O yüzden onu kullandım. Gelelim rimele. Ben Golden Rose'un Smoky Lash maskarasını kullandım. Tek kat uyguladım. Ben maskarayı tek kat kullanmayı seviyorum ama siz istediğiniz kadar kat uygulayabilirsiniz. Gözüme iki tane kalem kullandım. Bir tanesi gözümün altına kullandığım gene Maybelline'in Tattoo Liner'larından Essence'in Long Lasting Black rengini uyguladım. 01 numarası. Bu ikisini uyguladım. Gelelim dudaklara. 373 numaralı rujunu uyguladım. Bu bana cuk oturan nudlardan bir tanesi. Burada ojelere de dikkat etmek lazım. Yani gidip çok koyu renklerde ojeler kullanmazsınız. Yani gerçek bir iş görüşmesi gibi hayal edersek durumu gene nude'lara gitmekte ben fayda görüyorum. Beaulis'in Paint It ojelerinden 414 Pebbles rengini sürdüm ben ellerime. Gayet temiz, şık, opak görünen bir oje. Çok opak bir oje her şeyden önce. O yüzden de daha sakin görünmesini tercih ettim.
Evet, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir, kenardaki zile tıklayabilirsiniz. Eğer benden hoşlandıysanız videomu beğenebilirsiniz. Hoşlanmadıysanız beğenmeyebilirsiniz. Arkadaşlarınıza beni önerirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.